Dün yani hiç gerek yoktu bence ama oturup bunlarla uğraşmaya. Ben anlatayım olayı. Drama mırama yayını da açmak istemiyordum. Şurada bir tane tweet var arkadaşlar. Vallahi hiç uğraşasım yok aslında da. Aman neyse. Kemal bir tane olayları anlattığı bir tweet attı. Tam olarak ayın 21'inde yaklaşık olarak 33 gün olmuş herhalde. Şubat gerçi 28, 30 gün diyelim. Tam olarak 30 gün önce Kemal bir tane tweet attı. Dumbledore. Kendisi takip ettiğim, hepimizin de bildiği e-spor support oyuncusu ve çok çok uzun zaman önce zaten kendisi gay olduğunu açıklamıştı. Bununla ilgili hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum. Olabilir. İnsanların cinsel yönelimleri kendilerine aittir ve hiç kimse tarafından dalga geçilmeyi hak etmez. Eğer ki yeterli samimiyet yoksa tabii ki de gay bir arkadaşınız vardır. Gidersiniz. Nasıl ki straight bir arkadaşınız varken onunla karı kız muhabbetiyle dalga geçebiliyorsunuz. Onunla da o şekilde dalga geçebilirsiniz. Yani bu aranızdaki samimiyetle alakalıdır. Ben şahsen bugün tam olarak 21'inde Jaho'ya, Jahrein'in evine Antalya'ya tatil yapmaya gidiyordum. Eşim ben, onun eşi Selin'le birlikte hafta sonu beraber kayak merkezine falan gideriz diye ki zaten o zamanlar storyleri takip edenler ediyordur. Ben sadece üzerinden geçeceğim, düşüncelerimi söyleyeceğim. Ne izlenme, yani izlenme kaygım olsa 6 aydır birine sallardım. 6 aydır otur uğraşırdım. Yani tamamen denk geldi. Tıkladım, okudum. Yoldaydım zaten. Ahmet'e gidiyordum, Antalya'ya gidiyordum. Bunu komple baştan sona okudum. Okurken midem bulandı. Ve dedim ki vay efendim dedim. Yani benim dedim bildiğim, tanıdığım yayıncılar bile bu şekilde hareketlerde bulunmuşlar zamanında. Olayın yaşandığı zamanı düşündüm. Dedim 22-23 yaşındaymış bunu yaptığında. Ve yani gerçekten bir insanın kariyerine ayrıyetten de yeri geldiğinde o insanın psikolojisine göre bunalıma girip çok daha kötü durumlar yaşamasını sağlayacak şekilde hareketlerde bulunulmuş. Bununla ilgili de gerçekten sinirlendim okurken ve düşüncelerimi belirttim ki burada bu tweette yaklaşık olarak herhalde 5 kişiden mi 6 kişiden mi ne bahsediliyor? Oturup bunları isteyen bakar. 5-6 kişiden bahsediliyor. Bu düşüncemi belirttikten sonra gelip de bana bu durumun içinde bulunan hiç kimse hiçbir laf etmedi. Ben bu düşüncelerimde hala arkasındayım. Bu yazılanları yapmış insanlar karaktersizlik yapmışlardır. Özür dilemiş olmanız karaktersizlik yaptığınız gerçeğini değiştirmez. Eğer ki Dumble'ın kariyerinde şu anda olumsuz bir etki varsa bu olaylar gerçekleştiği için diyebiliriz. Belki de kariyeri bu yüzden bitmiş diyebiliriz. Belki de çok başarılı olacak, yurt dışında ülkemizi temsil edecek, çok çok iyi durumda hayatına devam ettirecek bir arkadaşımız bu tarz durumlara, homofobik yaklaşımlara maruz kaldığı için kariyerinden olmuştur. Ben hiç hata yapmadım mı hayatımda? Yaptım tabii ki. Herkes hata yapıyor. Ama birisi haklı eleştiride bulunduğu zaman özür dilerim, geçerim.
Bu olayın içerisinde bulunan, atıyorum mesela Şükrü müydü? Uthenera mı yazıyorduk? Uthenera yazınca çıkıyordur herhalde. Aynen, Şükrü mesela bu konuyla ilgili ben bu tweet'i attıktan sonra veya belki benden tamamen bağımsız sadece örneklendirmek için kullanacağım bunu. Bulabilir miyiz? Ayın 21'ini buluruz herhalde. Şöyle inelim. February miydi? January, February. March olması lazım. March 21 mi? Yok bir dakika pardon. January, February. February 21. February 21. Neredesin Şükrü? Attın tweet'i sildin mi? Ne yaptın amına koyayım? February 21 yok mu? Kaldırdı mı lan tweetini? Aa. Yanlış mı tarih düşünüyorum? January mi? Nerede lan? Tweetler ve yanıtlara tıkla. Ha şeyin, Dumble'ın tweetinin altında mıydı o yazılanlar? Dumble'a mention mı attı? Yo, benim ana sayfama düşmüştü. Tamam, şöyle yapacağız. What the fuck? Dur dur, vardır. Ben bir şeyleri beceremiyorum. Hallederiz. Acelesi yok. Tweetler ve şeyler mi? Ne diyorduk? Buradan tweet and replies mi? Tamam. Buradan buluruz. March değil. January 21 olması lazım. January. Mart değil. Amma çok insana cevap veriyormuşsun. Oh no no. Dur. January, January. Heh. Tamam, burada. Buldum. Mesela örneklendirme yapıyorum şu anda. Bulursam. Bunun özü daha önce AMSS'lere bakınca utancımdan yerin dibine girdiğim bir üslup söz konusu. Sponsorum yok sonuç. Bazen ben de. Nerede oğlum Şükrü'nün kendi yazdığı şey? Konuyu anlatmak için örneklendirme yapacağım. Attığı tweet'i bulamıyorum. 1500-2000 fav almış bir tane tweet. Herhalde silmiş. Neyse şey diyordu. Yaptığım büyük hataydı falan filan. Neyse özür mahiyetinde bir şey yazmıştı. Örneklendirme yapar gene nereye takıldım. Ya demek istediğim şey ki ben bu fikrimi belirttim kardeşim. Bu fikrimi belirtmekte de özgürüm. Bana göre yapılan hala bugün de karaktersizliktir. Ve olayın üzerinden ben bu eleştirimi Twitter üzerinden yapmışımdır. Yayınlarımda konuşmamışımdır. Hiçbir şekilde de zaten Ahmet'e yoldayım, uçak biletimi almışım. Olay orada patlıyor. Yoldayken ben de düşüncemi belirtiyorum kardeşim. Karaktersizliktir bu. Bir insanın arkasından konuşmak da karaktersizliktir.
Yani bir insanın arkasından konuşup onu üzmek de bir karaktersizliktir. Onun yanında bir de homofobik yaklaşımlar, yani ırkçılık, homofobi, cinsiyetçilik gibi davranışlar da karaktersizliktir. Bu ikisini birleştirdiğin zaman bu seviye karaktersizlik anlamında kullanılan bir şeye denk geliyor. Whatever. Şimdi burada anlatacağım şeyleri büyük ihtimalle hayatında hiçbir şey görmemiş, 13 yaşında, tek vasfı LoL oynamak olan, yayın izlemek olan fanboylar hiçbir şekilde anlamayacak. Duvara konuşuyormuş gibi hissetmek istemiyorum ama gördüğüm kadarıyla Levo ne yapmışsın sen böyle bir şey mi yaptın falan gibisinden yorumların dolaşması bile beni rahatsız ediyor. Ben şu anda evliyim. Yaklaşık olarak 1-1,5 yıldır sırf 12-15 yaşındaki velet Twitch kitlesiyle muhatap olmamak için bir şeyleri eleştirmiyorum bile neredeyse. Eleştirdiğim şeyler Twitter'ımda, ki Twitter benim genel olarak fikirlerimi, gündemle ilgili, konularla ilgili düşüncelerimi belirttiğim yer oluyor. İşte mesela korona ile ilgili bu tweet'i atmışım. Misal veriyorum, TFT mobile gelmiş paylaşmışım. Komiklik olsun diye Facebook 1000 dolar gönderiyorum demiş. Bana böyle bir bilgi gelmiyor demişim. İşte memleketiniz isim vermeden nasıl anlatırsın? Resim verebilmişim. Hani İzmirliyim. Atatürk burada çok değer verilen ve gerçekten hani İzmir'de Atatürk, yani Atatürk dendiğinde en çok İzmir akla geliyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum. Ben öyle büyüdüm en azından. İşte bence 2020 senesinde doğa insan isimli virüsten kurtulmaya çalışıyor diyorum. İşte bu mesela Kaan gibi insanlardan bahsediyorum burada. Dünyaya hiçbir faydası olmayan, ikiyüzlü, karaktersiz, insanlarla ilgili işine gelmediği zaman bel altı konuşan, Mojito'yu linçlettiren, beni zamanında ilk açtığı yayında beni de linçlettirmişti ekmek muhabbetinden. Onunla ilgili de benim tweetim var 1,5 yıl önce. Onu da açar gösteririm istiyorsanız. Yani ben aynı şeyleri söylüyorum. Sadece düzeldiğini düşündüğüm için Kaan'la muhatap olmaya başlamıştım. Telefonla konuşmuşluğum var. Facebook'a geçerken Stans, Rogu, o da geçmeyi düşünüyordu. Hatta Stans ve Rogu'nun sözleşmeleri Elwind'le gelecek diye yapıldı. Ama kendisi işte ben bet sitesinden 4000 euro alıyorum aylık. O yüzden geçemem. O sponsorluğumu kaybederim dedi. Vesaire vesaire. Anlatabiliyor muyum? Yani bu dönemlerde konuştum. İşte kız arkadaşı Rogu ve Stans'ı geçirdi. Ben de geleceğim diye. Hepsine yüksek kontratlar imzalattırdı. Sonradaki sözünü tutmadı. Geçmedi Facebook'a falan. Bu dönemlerde konuştuk telefonla. Evet, muhatap olmuşluğum var. Hatta kendisi BynoGame'i arayıp sponsorluğumun iptal edilmesini istemiş bu olaydan sonra, bu eleştirimden sonra. O da kulağıma geldi. Güzel abi. İşinize gelmeyen eleştiri olduğu zaman başkalarının sponsorlukları ile ilgili de şey yapmış, konuşmuş. Çok güzel. Tam size yakışan, tam sana yakışan hareketler Kaan. Neyse, benim yaşadığım zamanda yaşadığım şey, yani şu an evliyim. Böyle bir şeyin gündeme gelmesi bile beni aşırı rahatsız ediyor ama ben zaten public olarak insanlara bütün ayrıntılarıyla anlattığım bir şeyi oturup da gün yüzüne çıkartıyor olması İşte merak eden buradan izleyebilir. Zaten 628 kişinin 628 bin kişinin tek video üzerinden bir sürü video var.
Dava açar.
Oturup izlersiniz eğer. Bu anları bana tekrardan yani hatırlatmak veya bunlarla ilgili konuşmak bile benim canımı sıkıyor. Ama peki olur. Yap homofobikliği, yap arkasından konuş insanların. Sonra birileri bununla ilgili eleştiride bulunduğu veya bunu karaktersiz olarak nitelendirdiği zaman otur bel altından insanların zamanında yaşadığı büyük kötü olayları gündeme vur. Hiç önemli değil bu insanların eşlerinin, ailelerinin vesaire olması. Dumble bu olayı ortaya çıkardığı zaman ben ortaya çıkarmadım değil mi? Ben oturup da Dumble'ın paylaştığı yazıyı ben ifşalamadım. Ben insanlarla paylaşmadım. Ben paylaşmadım. Dumble paylaştı bunu. Benim bunun üzerine yaptığım yorumun ne önemi var? Ki bir tek ben de yapmadım. Niye bana bu kadar kinleniyorsun? Birçok yayıncı yaptı. Benim üslubum biraz ağır, evet. Çünkü benim içimden geçen oydu. Ay aman yayıncıyla aram bozulmasın. Aman arkadaş kaybederim kaygısıyla ben bugüne kadar daha dilimi tutmadım. Tutmadığım için de böyle şeylerle uğraşıyorum herhalde. Ama benim samimi düşüncelerim bunlar Kaan. Bak beni iyi dinle. Ben eğer ki senin homofobik, insanların arkasından konuşan bir karaktersiz olduğunu bilseydim, seni ne düğünüme ne nikahıma da çağırmazdım. Ama sen benim bunu yaptığımı zaten 2 senedir biliyorsun. Tepkini niye bugün gösteriyorsun? Laf çarpmanı bugün yapıyorsun. Ben bu olay Dumble açıklamasını yaptığı saniyede paylaştım ben o tweet'i. Sen 2 yıldır bildiğin şeyi niye şu anda gündeme getiriyorsun? Niye biliyor musun? Çünkü sen kindar bir adamsın. Sen aşağılık kompleksi olan bir adamsın. Ve gerçek anlamda hayattaki tek vasfın bilgisayar oyunu oynayabilmek. Demek ki Twitch'te böyle başka yayıncıların ismini söyleyip bir şeyler eleştirilerde bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Haddini aşmana gerek yoktu. Bununla ilgili özür dilemen gerekiyordu sadece. Ve özür dilenmesi gereken bir konu. Aynı şeyi ben de yapmış olabilirdim. Aynı hatayı ben de yapmış olabilirdim. Zamanında salaklığımdan, gençliğimden atıyorum ırkçılık yapmış olabilirdim. Yapmadım ama yapmış olabilirdim. Veya birçok genç arkadaşımız, birçok bizleri izleyen veya bizden büyük birçok insan ırkçılık yapabiliyor, cinsiyetçilik yapabiliyor, homofobiklik yapabiliyor. Ve bu insanlar hatalarının farklarına vardığı zaman özür dilerler. Yaptırdıkları şeylerin de karaktersizlik olduğunu kabul ederler. Bu kadar basittir yani.
Zamanda hata yaptım. Özür dilerim. Public'e yansımaması gereken bir şeydi. Bu kadar. Ben bu konuyu ne uzattım, ne YouTube'a video çektim, ne yayınımda açıkladım, ne üzerine konuştum. Dumble'ın tweetine tıkladım. Konuda bir tek sen de yoksun. Zahit Not da var, Punky de var, Şükrü de var, Elwind de var. Düşünsene, takipçi sayılarını toplasam 1 milyon, 1,5, 2 milyon insan var burada. Ben anlık olarak fikrimi belirtmişim. Sen dönüp bana niye bel altı vuruyorsun? Bel altı vurmaya başlarsam, ya ben bel altı mı vurayım Kaan? 26-27 yaşındasın. Gerçekten. Oğlum bak, LoL oynamıyorum. Twitch'te yayın yapmıyorum. İzlenme sayısı kaygım bir şeyim yok. 6 aydır Knight oynuyorum, TFT oynuyorum. İşime bakıyorum yani. Tweet'ten attığım şey o zaman şu tweetim yüzünden korona esnasında keyfi dışarı çıkan amcalar gelsinler bana bel altı vursunlar ya. Yazmayayım yazmayayım diyorum da bu kara cahil orospu çocukları dünya rekoru kıracağız koronada. Al kara cahil orospu çocuğu demişim. Keyfi olarak salgın varken dışarı çıkıp gezenlere kara cahil orospu çocuğu demişim. Al bu sözümün de arkasındayım. Bak parantez içinde de geri zekalı IQ'suz insanlar için senin gibi lafım zorunluluktan çıkan çalışan insanlara değil demişim. Çünkü o insanların empatisini yaptığım zaman çok üzülüyorum. Böyle bir gündemde, böyle bir dünyada zorunluluktan geçim için hastalık kapma riski olan hastalık çalışanları, asgari ücretle evini geçindiren, çalışan uğraşan insanlara empati yaptığım için onlara asla ve asla bir şey demiyorum çünkü zorundalar. Yapabilecekleri bir şey yok. Çaresizliklerini hissedebiliyorum empati yaptığım zaman. Ama sen eğer ki empati yaptığın zaman benim 2 sene, 2,5 sene evvel söylediğim şeyle ilgili empati yapamıyorsan ve belki benim ismimi bile duymamış, belki benden haberdar bile olmayan, beni tanımayan insanlara beni bu şekilde rahatlıkla yansıtabiliyorsan sırf kin duyduğun için, o kusura bakma ama ben de karşılık verebilirim. Yani bana şurada 6 aydır yayın açmıyorum. Zorla, zorla yani. Zorla. Zorla. Din laf laf mı ya?
Açalım.
Yani ben şimdi sinirlensem, bir şey söylesem ya suçlu ben olacağım. Kendimi tutarak konuşmaya çalışıyorum. Oğlum kıskanıyor musun? Sen Eylül'le kavga etsen Eylül seni döver amına koyayım ya. Onu mu kıskanıyorsun? Genler bro yani, yapacak bir şey yok. Böyle doğmuşsun. Ama değiştirebilirsin kendini. Geliştirebilirsin kendini. Yani bel altı vuracaksak ben sana bir bel altı vururum Kaan. Çok zoruna gider bro. Daha söylemediğim 10 tane şey var burada.
Mojito'yu linçlettirirken ben çıkıp o gün yayında kardeşim tamam çocuk takımda iyi oynamamış olabilir de on binlerce insan çocuğa hakaret ediyor. Twitter'dan giydiriyor. Birazcık dikkat etmesi lazım dediğimde 12 yaşında fanboyların sus ya kıskanma. <laughs> Kardeş ben yani niye Kaan'ı niye kıskanayım la? Ben şunu kıskanma ihtimalim olabilir mi? Arkadaşlar kusura bakmayın ama izlenme sayısı dediğiniz o şey var ya. Bakın burada da var izlenme sayısı. Özür dilerim ama hep bu örnekten gidiyorum. Enes Batur da kusura bakmasın, en yüksek izlenme 10'da. 12.3 milyon takipçi. Her videoda da 2.8, 4 milyon, 3.5 milyon, 3 yani bizim Twitch'te görüp görebileceğimiz rakamların 1000 katı izlenme. Yani izlenme dediğin şey ne amına koyayım? Klik lan, al babacım al, bir örnek daha vereyim sana. Şeyma Subaşı mıydı? Ne sikse bunun ismi? Vallahi tek de doğru yazdım amına koyayım. Al 3.1 milyon takipçi. Her attığı foto 90 bin. Ne yapıyor? Koronada fake ilaç reklamı yapıyor. 10 bin lira 5 bin lira kazanacağım diye. Millete giydiriyor oradan. Bu ne yapıyor? Bütün içerikler çalıntı. Hepsi birebir kopya. Thumbnail'ına kadar. Alıyor. Nasıl olsa benim takipçiler 8 yaşında. Bakıyorum 5 yaşında tablet. Bu ne yapıyor? Stans ananı sikeyim stans. <laughs> Cenk. Ya arkadaşım izlenme, tıklanmayla bak 1,5 yıl önce attığım tweet'i açacağım bak. 1,5 sene önce attığım tweet'i açacağım. Kusura bakmayın ama yani aynı şeyleri söylüyorum. Hani ben hep söylediğimin arkasındayım. O yüzden yani. Bak 2018. İnsanlar oyunları iyi oynayabilir. Başarılı olabilir. Yani zayıf not olabilirsin. Dünyanın en iyi League of Legends oyuncusu olabilirsiniz. Sizi eğlendirebilir. Ona da vur oğlum, buna da. Helal olsun. Çok güzel. Binlerce insan izliyor, gülüyor, eğleniyor. Bak bununla ilgili hiçbir problemim yok kardeşim. Hiç ama bak sıfır. Bunu ayır böyle bir kenara. Tamam mı? Bunu ayır. Ama bu Okashi'nin influencer. Yani karakterin düzgün olduğu, idol alınması gerektiği anlamı. Beni idol alın da demiyorum. Beni unut. Levo konuşmuyor şu anda. Levo'ya olan kinini bir unut. Beni unut. Şu anda ses değiştirme programı, ekranda siyah rakamlar düşüyor. Arkadan biri konuşuyor, tamam mı? Beni unut. Beni takip etme. Beni idol alma. Beni istediğini yap. Bak beni unut. Beni takip et, sev istemiyorum. Umurumda değil. Umurumda değil ya. Allah belamı versin değil. Salın Facebook'ta mis gibi yayınlarımı yapıyorum ya. Sal keyfim yerinde. Beni unut. Ama gözünü seveyim.
Yapmayın. Aradığım tweet bu muydu? Heh. Şükrü'nün attığı tweet. Sonunda haklı bir linç yiyorum. SS'lere bakınca utancımdan yerin dibine girdim. Kendim görmeye tahammül edemedim üstümü. Şükrü'ye, ben Şükrü'yü zaten çok severim de. Çok başka konular var. Zaten yeri burası değil. Şükrü, Ferit falan da demiş herhalde. Onu da sorup durmuş insanlar Instagram'dan. Niye takipten çıktın diye. Boş verin abi. Ben buraya drama bilmem ne için gelmedim. Ama benimle konuşurken dikkat edeceksiniz. Bu kadar. Bu kadar ya. Eleştirilecek bir şeyin varsa eleştir baba. 1,5 yıl, 2 yıl önce benim hali hazırda zaten eleştirdiğim, yaşadığım kötülükleri gün yüzüne çıkıp bel altı vurarak gidip sponsoruma bilmem ne bilmem ne konuşarak yapma. Bir hata yapayım. Yaz istediğin döşe, ben de açıklamamı yapayım. Özür dilemem gerekiyorsa özür dileyim. Bu kadar. Nereye, ne, yani kime ne bel altı vuruyorsun ya? Kedimin ismini, dişisini dövseydi, insanları tehdit etseydi. Konu çok uzar. Hadi bana eyvallah abi. Görüşürüz.